Klasik fotoğraflar çekmek için tuvalet kağıdı rulosu kullanın. Ruloyu kamera ve flaşı içine alacak şekilde telefona yapıştırın. Daha sonra flaşı açarak birinin ya da bir şeyin fotoğrafını çekin ve harika bir fotoğraf elde edin. Bir el feneri alın ve telefon kameranızın üstüne tutun. Feneri açın ve kameranızı çalıştırın. Sonra da fotoğraf çekin. Fotoğrafını çektiğiniz kişinin üzerine gün ışığı düşüyormuş gibi görünecektir. Masmavi gökyüzünün fotoğrafını çekmeyi düşünüyorsanız filtre olarak güneş gözlüğünüzü kullanabilirsiniz. Gözlüğünüzü kameranızın önüne yerleştirin ve harika bir fotoğraf elde edin. Siz merdivenlerin bir ucunda durun, arkadaşınız da diğer ucunda dursun. Flaşı açın ve telefonu korkulukların arasından dikey olarak geçirin. Uzun ve pürüzsüz gölgeler sayesinde harika fotoğraflar elde edeceksiniz. Diğer bir harika kamera numarası için ihtiyacınız olan şey ise bir iplik. İpliği kamera lensinizin tam ortasına getirin. Bu sayede görüntüyü iki eşit parçaya bölebilir. Sıcak ve renkli bir efekt oluşturabilirsiniz. Dilediğiniz herhangi bir renkte ip kullanabilirsiniz. Kameranın üzerine şeffaf bir bant yapıştırın. Daha sonra bunun bir kısmını kırmızı, diğer yarısını da mavi kalemle boyayın. Artık telefonunuzla film efekti elde edebilirsiniz. Tabii ki dilediğiniz tüm renkleri denemekte özgürsünüz. Sıradaki kamera efekti için bir gözlük, peçete ve su dolu bir sprey ihtiyacınız var. Öncelikle gözlüğe biraz su sıkın. Sonra sadece gözlüğün kenarlarında damlalar kalacak şekilde gözlüğün orta kısmındaki damlaları peçeteyle silin. Telefon kameranızı ortadaki bu kuru bölgeden bakacak şekilde doğrultun. Artık çektiğiniz fotoğraflarda harika bir yağmur efekti olacak. Karton bardak kullanarak telefon kameranız için bir sabitleyici yapabilirsiniz. Bardakta telefonunuzun yarısının içine girebileceği uzunluk ve genişlikte bir delik açın. Telefonunuzu yerleştirin ve kameranızı açıp zamanlayıcıyı çalıştırın. Artık grup fotoğraflarında siz de olacaksınız. Eğer video çekmek isterseniz sabit bir görüntü almak için telefonunuzu bardağın içindeyken yavaşça döndürün. Telefonunuz için projeksiyon cihazı yapmak ister misiniz? Bunun için bir ayakkabı kutusu, bir de büyüteç, yapıştırıcı ve kalın bir kartona ihtiyacınız var. Kutuda yuvarlak bir delik açın ve büyüteci buraya yerleştirin. Ardından telefonunuzu kutunun içine koyun. Ekranınız doğrudan büyütece bakmalı. Kameranızı açın ve odaklamak için telefonunuzu ileri geri hareket ettirmeye başlayın. Daha sonra karton yardımıyla telefonu sabitleyin. Işıkları kapatın ve yeni cihazınızın keyfini çıkarın.
Şarj aletinizi renkli bantlarla süsleyebilirsiniz. Şarj aletinin üzerine istediğiniz renkteki bantları yapıştırın ve fazla kısımları kesin. Eğer evinizde çok kişi yaşıyorsa ve şarj aletinizi sürekli başkasınınkiyle karıştırıyorsanız bu harika bir çözüm olacaktır. Sadece 2 karton bardak ve bir tuvalet kağıdı rulosuyla ucuz bir müzik sistemi yapabilirsiniz. Tuvalet kağıdının karton rulosunun ortasına bir delik açın ve telefonunuzun hoparlörünü buraya yerleştirin. Sonra karton bardakların ortasına yuvarlak delikler açın ve ruloya geçirin. Son olarak müziği açıp keyfini çıkarın. Bazen selfie çekerken deklanşör tuşuna basmak çok zor olabilir. Hatta bu yüzden birçok fotoğrafımız flu çıkmıştır. Bu sorundan kurtulmak için deklanşör tuşu yerine ses açma tuşlarını kullanabilirsiniz. Telefonunuzun fenerini açın ve üzerine su dolu bir pet şişe yerleştirin. Artık feneriniz bir lamba gibi ışığı daha fazla yayacaktır. Ayrıca daha loş ışıkları tercih ediyorsanız renkli gazoz şişelerini de kullanabilirsiniz. Daha net ses kaydı yapmak istiyorsanız mikrofonu parmağınızla kapatmayı deneyin. Hiç para harcamadan lüks görünümlü bir telefon kabı yapabilirsiniz. Telefonunuzu mumlu kağıtla kaplayın ve dış hattının üzerinden sıcak silikonla geçin. Üzerine ise ne isterseniz çizebilirsiniz. Kuruduktan sonra kağıdı çıkarabilir ve yeni telefon kabınızı keyifle kullanabilirsiniz. Şarj kablonuzun eğilip bükülmesinden sıkıldıysanız, ısıyla daralan ince boru kullanabilirsiniz. Hasarlı kısmı boruyla kaplayın ve fön makinesiyle ısıtın. Boru büzüşecek, kablonun etrafını saracaktır. Ayrıca fazladan güvenlik sağlamak için etrafına renkli ip dolayabilirsiniz. Telefonunuzun üstü yağ, yemek kalıntıları ve parmak izleriyle mi dolu? Bunları temizlemenin en kolay yolu silgi kullanmaktır. Sadece hafifçe silmeniz yeterli olacaktır. Telefonunuzu şarj etmeniz gerekiyor ama hiçbir yerde priz bulamıyor musunuz? Endişelenmeyin. Televizyonu kullanarak onu hayata döndürebilirsiniz. Günümüzdeki televizyonların çoğunun arka kısmında USB yuvası bulunur. Tüm bu USB yuvaları telefonunuzla uyumludur. Hem kulaklıklarınızı hem de şarj aletinizi aynı yerde tutmak oldukça işlevseldir. Bu tür aksesuarlarınızı saklamak için gözlük kabınızı kullanabilirsiniz. Sabahları telefonunuzun alarm sesiyle uyanmakta güçlük mü çekiyorsunuz? O zaman telefonunuzu bir bardağın ya da kupanın içine koyun. Bu sayede ses seviyesi ciddi miktarda artacaktır. Uzun bir günün ardından nihayet evinize vardınız. Koltuğa uzandınız ve televizyonu açmak için kumandayı arıyorsunuz. Ama bulamıyorsunuz. Ayağa kalkıp daha fazla aramanıza gerek yok. Çünkü eğer televizyonunuzun kablosuz bağlantı özelliği varsa telefon yardımıyla açabilirsiniz. Bunun için ilgili uygulamayı yükleyin ve kanallar arasında dilediğiniz gibi gezinin.
Eğer aktivite takipçiniz yoksa fakat kalp ritminizi öğrenmek istiyorsanız bunu telefonunuzdaki kamera ve LED flaşla yapabilirsiniz. İlgili uygulamayı indirin ve parmağınızı LED flaşın üzerine koyun. Kamera parmağınızdaki kırmızılığı tarayacak ve ne kadar kan geçtiğini belirleyecektir. Fakat parmağınızı çok fazla bastırmayın. Aksi halde sağlıklı sonuçlar alamazsınız. Eski eşyalarınızın arasında negatif filmler mi buldunuz? Bu fotoğrafları nerede bastıracağınızı bilmiyor ama filmde neler olduğunu merak mı ediyorsunuz? İndireceğiniz özel bir uygulama yardımıyla telefonunuz negatif filmleri dijitale dönüştürebilir. Böylece eski fotoğrafları galerinizde rahatlıkla inceleyebilirsiniz. iPhone'unuzla video çekerken video kaydını bozmadan fotoğraf çekmek isterseniz, yan taraftaki ses açma kapama tuşlarına basmanız yeterli olacaktır. Lazer işaretçisinin ucundaki lensi çıkarın ve telefon kameranıza takın. Artık inanılmaz makro fotoğraflar çekebilirsiniz. Hellim deyin, çekiyorum. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.